Merhabalar. Bugün sizlerle makyaj fırçalarımı paylaşacağım. Makyaj fırçalarımı önüme aldığım zaman fark ettim ki gerçekten e, bir videoya eğer bunları sığdırırsam çok uzun ve sıkıcı bir hal alabilir. O yüzden e, ben bu videoyu ikiye böldüm. İlk önce cilt makyajında kullandığım fırçalarımı sizlerle paylaşacağım. Sonrasında da göz makyajında kullandığım fırçalarımı paylaşacağım. Bu videoda benim cilt makyajında kullandığım fırçalarımı ve süngerlerimi göreceksiniz. Lafı çok fazla uzatmayalım ve hemen videomuza geçelim. Öncelikle fondöten fırçalarından başlamak istiyorum. Elimde üç dört tane fondöten fırçası var. Bunlardan ilki Real Techniques'in Pointed Foundation Brush'ı. Genelde zaten çok acele bir şekilde makyaj yapıyorum ve hemencecik hemencecik böyle cildime yayılsın istiyorum. Ama bu fırçayı kullandığım sırada maalesef ki böyle bir şey olması imkansız bir hal alıyor. Neden? Çünkü fırçayı şu böyle aşağı doğru süpürme hareketleri yapıyoruz ya. O esnada çok zaman kaybediyoruz. Çünkü ağzı hem çok küçük hem de çizgi yapmaya meyilli bir yapısı var. Yani kısacası bununla fondöten sürdükten sonra üzerinden tekrar süngerle geçmem gerekiyor ki homojen bir şekilde cildimde dursun. O yüzden ben bunu e, genelde fondöten e, sürerken değil, gözaltı kapatıcımı yayarken kullanıyorum. Eğer çok çok zorda kalırsam da krem kontürü yaymak için kullanıyorum. Aklınızda bulunsun. Eğer elinizde bu fırça varsa ve bunu nerede kullanacağınızı bilemiyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sonraki fırçam Cherimoya'nın kontür kitinden çıkmış bir fırça. Yapısı Real Techniques'e göre daha büyük. Haliyle fondöteni falan sürerken daha hızlı bir şekilde uygulamanıza yardımcı oluyor. Ama ben bunu yine fondöten sürerken kullanmıyorum. Cildime maske uygularken kullanıyorum. Gerçekten maskeleri çok güzel bir şekilde yayıyor. Onun haricinde maalesef ki fondöten yaymada kullanmıyorum. Ve son olarak aynı yapıdaki farklı bir fırçaya geldik. O da Flormar'ın şöyle bir kitten çıkan fondöten fırçası. Diğerlerine göre çok çok daha büyük ağız yapısı. Çok daha geniş bir alana uygulama yapabiliyorum. Ama yine maalesef ki çizgilenme yapıyor. Ben de nasıl kullanayım, nasıl kullanayım? Bunu da gözaltı kapatıcımı kullanırken kullanıyorum. Yani memnunum ama illa da dışarıda hani böyle görüp de aa işte bu fondöten fırçasından alayım falan diyebileceğim bir yapıdaki fondöten fırçalarından değil. Ve bende aksi gibi üç <laughs> tane var. Hepsi de bir kitin içinden çıktı. Yani giderek bile isteye benim aldığım fırçalar değil maalesef ki. Ama bir şekilde değerlendirebiliyor muyum? Değerlendirebiliyorum. Fondöten uygularken en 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 çok sevdiğim fırça Real Techniques'in Buffing Brush'ı. Biliyorsunuz ki zaten bunlar set halinde satılıyorlar. O içinden çıkmıştı. Yani. Bu fırçaya bayılıyorum. Net bir şekilde bayılıyorum. Çünkü kılları gayet sık, tok bir yapıda. Ee, ürünü cildinize yayarken ciddi manada kıl izi bırakmadan yayıyor. Bakın bu gerçekten çok önemli bir nokta bence. Bu fırçanın öyle çok güzel bir özelliği var. Kılları böyle yumuşacık, Böyle çok güzel. Sürekli sür beni sür beni diyen bir yapısı var. MAC'in Face and Body'sinden bahsedelim. Bu fondöten kapatıcılığı neredeyse yok denilecek kadar az olan bir fondöten. Bunu süngerle uyguladığınız zaman yok oluyor zaten. Su bazlı olduğu için sünger tamamını emiyor. Cildinize ya elinizle ya da fırçayla uygulamanız gerekiyor. Ben fırçayla uygulamayı gerçekten çok seviyorum. Asla kıl izi bırakmıyor ve gerçekten kapatıcılığını gözle görülür bir şekilde arttır, arttırıyor. Gözle görülür bir şekilde kalıcılığını. Gözle görülür bir şekilde de e, ürünün kapatıcılığını arttırıyor. O yüzden gerçekten bu fırçayı çok seviyorum. Eğer elinizde bu tarz bir fırça yoksa ve indirimlere girdiğini görüyorsanız kesinlikle koşun alın diyorum bu seti. Çünkü gerçekten çok başarılı bir fırça. Şimdi gelelim allık fırçalarına. Allık ve allık ve bronzer ve aydınlatıcı fırçalarına. Bu Flormar'ın bir fondöten fırçası fakat fondöten sürmek için tam bir fiyasko. Çünkü kılları çok ince. Yani sık değil asla kılları. O yüzden de yüzünüze sürdüğünüz anda böyle kıl izi, kıl izi, her yeriniz kıl izi oluyor. Bunu sadece ve sadece krem allık uygulaması yaparken kullanıyorum. Az bir miktar aldıktan sonra cildime yerleştiriyorum. E, hafifçe dağıtıyorum. Ürünü hem yoğun uygulamıyor hem de gerçekten e, krem allık uygulamada başarılı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir handikapı var. E, ağız kısmı çok geniş. Benim yanağım biraz büyük. Büyük olmasına rağmen bazen şöyle allık uyguladığı bile oluyor. O yüzden birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Belki şöyle bir e, şurasına işte lastik falan filan sıkıştırıp uygulayabilirsiniz. Onun yerine elimi ben şu şekilde sıkıyorum. Ağız kısmını küçültüyorum ve o şekilde uygulama yapıyorum. Onun haricinde gerçekten uygulanabilecek bir büyüklükte değil. Çok büyük. Bunun aslında geri kalanı da vardı, sap kısmı da vardı fakat çıktı. Ben de sonrasında tekrardan silikonlamadım. Böyle kullanmak açıkçası işime daha çok geliyor. Hem de çantada böyle çok fazla yer kaplamıyor. Pıt diye atabiliyorum makyaj çantama. Sonuç olarak bunu bayılarak kullanmıyorum ama elimin altında olması bana gerçekten <laughs> güven hissiyatı veriyor. Seviyorum yani. Duruyor. Şu an rezalet haldeki kirli bir fırçayla sizi tanıştırıyorum. Real Techniques'in Blush Brush'ı. Bu fırçanın kıl boyutu her noktada farklı. Seyrek kıllı bir fırça. Yani ürünü böyle lap diye yüzünüze bırakıp çok yoğun bir şekilde uygulamanıza engel oluyor. Bunun da ağız kısmı birazcık bana büyük geliyor. Yani fırça boyutu büyük. Allık uygulamasında gerçekten çok başarılı bir fırça. Onun haricinde bronzer uygularken de ben bunu çok kullanıyorum. Zaten gördüğünüz lekeler üzerindekilerin hepsi bronzer. Ee, bunu büyük bir alana yaydığı için şu şekilde çok seviyorum. Sabah uyandığımda acelem varsa özellikle alıp hemen şöyle iki tane sürüp çıkabiliyorum. O yüzden bu fırça da gerçekten çok başarılı ama indirimlerde almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de kozmetiğe şu sıralar zam geldiği için bu fırçayı ancak ve ancak indirimde yakalarsanız alın diyorum. Onun haricinde elli küsür liraya falan geliyor. Vermeye değer mi?
Yani o sizin takdiriniz tabii ki ama ben öğrenciyim. İndirimden aldım. Çok da memnunum. İlk indirimden almışım. <laughs> Şimdi benim gönlümün efendisi bir fırçayla tanıştıracağım sizi. O da Dirty Works'ın allık fırçası, açılı allık fırçası. Bu hayatımda görmüş olduğum en kullanışlı fırçalardan bir tanesi. Allık, bronzer ve aydınlatıcı uyguladım ben bununla. Tek bir fırçayla bütün işlemlerinizi görebiliyorsunuz. Allığınızı çok güzel uyguluyor. Boyutu çok güzel. Yani tam böyle yanak elmacıklarınıza oturuyor ve tam oraya çok güzel bir şekilde uygulama sağlıyor. Onun haricinde bronzer'ı çok güzel uyguluyor. Gördüğünüz gibi tam yanağınızın böyle elmacık kemiği hizanıza oturuyor ve çok güzel bir şekilde uygulama sağlıyor. Onun haricinde yan tarafına aydınlatıcıyı alıp uygulamak da gerçekten çok başarılı bir sonuç veriyor. Ben bu fırçayı yazın özellikle bir yere gidiyorsam eğer çat diye çantama atıyorum ve bütün ürünleri bununla uyguluyorum. Çok seviyorum. Çok başarılı bir fırça. Ben bunu aldığımda indirimde değildi ve on liraydı. Hani çok uygun fiyatlı bir fırça. Tabii ben alalı iki yıl oluyor neredeyse. O yüzden şu an çok çok daha pahalı bir meblağla satılıyordur. Ama siz eğer indirime girerse kesinlikle bu fırçayı alın. Çok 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 beğeniyorum. Kılları da yumuşacık, çok güzel bir fırça. Gelelim H and M'in fırçasına. Çift taraflı bir fırça. Rengi çok güzel. Rose gold. Böyle hafiften bakıra çalan bir rose gold. Bu fırçada kesik olan tarafıyla bronzer uygulaması, geniş ağızlı olan kısmıyla da allık uygulaması yapıyorum. Bu Dirty Works'e göre çok daha, e, sık kıllı olan bir fırça. Sık kıllı olduğu için de çok fazla yoğun bir şekilde ürün uygulaması yapabiliyor. Yani bunu ürünü alırken birazcık elinizi korkak alıştırarak almalısınız. Taşıma kolaylığı açısından da çok başarılı bir fırça olduğunu düşünüyorum. Hala H and M'de var mıdır? İnanın bilmiyorum. H and M sürekli ürünlerini yenileyen bir firma. O yüzden buna benzer bir fırçasını bulursanız da alabilirsiniz. Yani bu rengi olmayabilir ya da bu yapıda bir fırçası olabilirse bulabilirsiniz, onu da alabilirsiniz. Yine çok seviyorum. Çok tatlı bir fırça. Bunu da çok günlük hayatımda kullanır bir haldeyim yani şu an. Cherimoya'nın e, allık kontür kiti gibi bir şey, böyle yuvarlak bir ürününden ürününden, <laughs> ürününden çıkan bir fırça. Ben bunu aldığım zaman, aslında gördüğüm zaman kutuda çok beğenmiştim. Çünkü bronzer veya kontür uygulaması için inanılmaz bir yapıda, inanılmaz tatlı bir yapıda olduğunu düşünerek aldım. Maalesef ki kılları sert. Ben sert kıllı olan fırçalardan zaten nefret ediyorum. Herkes olduğu gibi. Bu fırçayı o yüzden ya alayım da kullanayım da falan filan kafasına asla girmiyorum. Ha ne yapıyorum? Eğer bütün fırçalarım kirliyse, belki çok çok zorda kaldıysam bunu kullanırım. Ama dışarıda görsem bu tarz bir yapıda ve bu kalınlıkta, bu kılları bu kadar sert olan bir fırça asla almam. Elimde olduğu için sizlere bir göstermek istedim. Şimdi geliyorum benim için imkansız bir aşka. O da Golden Rose'un bu inanılmaz tatlı yapıda olan fırçası. Bu Narsita'nın Muadili diyelim. Birebir aynısı. İnanın dikişleri bile aynı. Bronzer uygulaması yapmak, kontür uygulaması yapmak çok kolay. Çok çok kolay. Bundan önceki videolarımı izlediyseniz orada muhtemelen bu fırçaya denk gelmişsinizdir. Çok severek kullanıyorum. Ama dediğim gibi bizimkisi birazcık imkansız bir aşk. Neden? Çünkü çok kıl döküyor. İnanılmaz kıl döküyor ve asla kıl dökmeyi bırakmıyor. İlk aldığım zaman çok hunharca yıkamıştım böyle. Ben ilk aldığım ürünleri biraz e, titizlik konusunda kafayı yemişçesine yıkayan bir insanım. E, bunu da delicesine yıkadım. O zaman kıl döktüğünde dedim ki ya galiba ben yoldum. Çünkü çok sert yıkamıştım falan filan. Sonra yıkadığımda tekrar kıl döktü. Sonra yıkadığımda tekrar kıl döktü ve o zamandan beri de asla kıl dökmeyi bırakmıyor. Yapısı ama çok güzel. Elmacık kemiği altına inanılmaz kolay oturuyor. Buraya çok güzel bir bronzer ve kontür uygulaması yapıyor. Ne Cherimoya kadar sert, ne Dirty Works kadar e, yumuşak yapıda. Bence tam olması gereken bir şey. Yani böyle burada uygulama yaparken canınızı yakmıyor. Öyle söyleyeyim. Bununla hem kontür hem bronzer uygulaması hem de aydınlatıcı uygulaması yapılıyor. Gerçekten ben hepsini denedim. Hepsinde de çok başarılı bir ürün. Belki benim şansıma e, kıl döken bir fırça denk gelmiştir. Belki siz de aldığınız zaman böyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Ama ben de böyle bir sorun <laughs> olduğu için çok üzgünüm. Çünkü ben bu fırçayı çok seviyorum. Yine arada kaçamak bir şekilde aşkımızı yaşıyoruz onunla ama e, sürekli elimin gittiği maalesef artık bir fırça değil. Bir zamanlar seni çok seviyordum. Real Techniques'in kontür fırçası. Küçüklüğü çok ideal. Her yerde kıl seviyesi farklı. Aynı e, bu allık fırçasında olduğu gibi. Küçük olduğu için de buraya kontür ve bronzer uygulamasını çok güzel yapıyor. Asla ama asla yukarılara kadar siz getirmediğiniz sürece e, ürün getirmiyor. Ben bununla hem kontür uygulaması, bronzer uygulaması yapıyordum. Hem de ayrıyetten e, bir ara YouTuber'larda çok meşhurdu bu. Gözaltı kapatıcımı uygulamak için kullanıyordum yani şu şekilde. Oraya da çok güzel bir şekilde uyum sağlıyor. Her şekilde kullanırsınız yani bu fırçayı. Bunu da çok severek kullanıyorum ve çok başarılı bir yapısı var. Geliyorum son zamanlardaki aşkıma. Bu N Y X'in kontür fırçası. Ağız yapısı Real Techniques gibi yuvarlakımsı değil, daha çok konik bir şekilde yukarıya doğru yükseliyor. Kıl boyutu bunda hani her yerde farklıydı ya. Bunun kıl boyutu aynı. Küt diye kesilmiş bir yapısı var. İnanılmaz güzel bronzer uygulaması yapıyor. İnanılmaz güzel allık uygulaması yapıyor. Henüz aydınlatıcı uygulaması yapmadım. Ama muhtemelen onu da çok güzel uygular. Tam böyle moda girmiş anlatırken çat diye şarjım bitti. Ee, şarj edene kadar da ışık değişti. Umarım şu an çok böyle fark edilir bir derecede değildir ışığın değişmesi. Şarjım bittiği esnada tam söyleyip ağzıma tıkılan lafı bitirmek istiyorum. Bu N Y X'in kontür fırçasını en çok da bu sıralar tutup kıstırıp burnuma kontür yaparken kullanıyorum. Bence çok tatlı bir ürün.
Her yere gidiyor. Bir tık daha diğer e, tekli aldığım fırçalara göre pahalı. Ama verilir mi? Gerçekten kullanıyorsanız eğer ve gerçekten ihtiyacınız varsa alın, uzun süre kullanın. Öyle bir fırça yani. Sonraki fırçam Eklips'in pudra fırçası. Bunlar biliyorsunuz Real Techniques'in muadilleri diyelim hadi. E, birebir aynı üretimde olan fırçalarından hem yapı olarak hem renk olarak, e, ağız kısmı olarak. Ben bunu artık ne garezim varsa benim fırçalara karşı böyle yapmışım. Yani nasıl böyle yaptım hiç bilmiyorum. Sakladım size videoda göstermek için. Evet, formu çok tatlı. Evet, gerçekten çok da güzel kullanılıyor. Ama ben bunu... Hoş geldin.
İş bulduk. Neden bir şey istemedi?
Çünkü video çekiyorum.
Çekiyor musun?
Evet.
Şu an.
<laughs> Evet, şu an çekiyorum. <laughs> Tamam, keseceğim buraları. <laughs>
Ben arkadaki bornozu falan alayım.
Kız görünmüyor onların hiçbiri.
Gözükmüyor mu?
Ama kullanışı inanılmaz kolay oldu. Gerçekten bu şekilde çok basit bir şekilde uygulanıyor. Hem de bunu çantama atıp çıkabiliyorum. O yönden gerçekten çok kullanışlı oldu. Bununla normal e, transparan pudra uygulaması yapabiliyorum tüm cildime. Allık uygulaması yapabiliyorum. Allıkları gerçekten çok tatlı uyguluyor. E, yapısı büyük ama e, kılları böyle allık uygulamaya, yanak içine falan filan çok güzel oturuyor. Onun haricinde ayrıyetten de baking yaptığım zamanlarda göz altımdan pudrayı süpürürken çok rahat oluyor. Çünkü iki üç hamleyle tamamen bütün pudrayı alabiliyorum. Ağız kısmı bayağı geniş olduğu için. Bunu da o yüzden severek kullanıyorum. İndirimlerde yakalarsanız bence kesinlikle buna bir bakın. Şimdi gelelim aydınlatıcı için kullandığım fırçalara. Bunlardan ilki Eklips'in Eklips'in fan fırçası. E, bu fırça aslında ilk aldığım zaman gerçekten çok severek ve beğenerek kullandığım bir fırçaydı. E, bu fırçada şöyle bir sıkıntı oluyordu. İzleme beni. İzleme beni, görüyorum.
Ya tamam. Tamam tamam nereden bakıyorsun diye.
<laughs>
<laughs>
Bu fırçanın e, büyüklüğü bana çok fazla geliyor. O da şöyle. <laughs> Ay gülesim geldi. Kış aylarında özellikle aydınlatıcıyı çok böyle buram buram kullanmak istemediğimiz zamanlarda bunun bana çok büyük geldiğini fark ettim. Nasıl? Ee, şu şekilde uyguladığımda çok geniş bir yere geliyor. Alnıma uygulamaya çalıştığımda gördüğünüz gibi çok geniş bir yere geliyor. Yani haliyle bunu şu alanda, şu alanda bırakabilme gibi bir ihtimaliniz kalmıyor. Boyutları çok büyük geliyor. Ayrıca fırça e, kılları çok seyrek olduğu için de uygulama yaparken böyle lap diye bırakabiliyor ve onu orada dağıtırken çok zorlanabiliyorsunuz. Yani böyle falan yapıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz bütün aydınlatıcı yüzünüze kadar inmiş. O yüzden bunu Açıkçası kullanmayı bıraktım. Bırakalı da çok oluyor. E, çünkü farklı güzel bir aydınlatıcı fırçası buldum ve onu severek kullanıyorum. Onun haricinde bunu burnumun üzerine şu şekilde uygularken kullanabilirim. E, dudak üzerine aydınlatırken kullanabilirim. Ama ayrı ayrı bu fırçayı da bunun için alayım kullanayım, bu fırçayı da bunun için alayım kullanayım gibi bir mantıkta olmadığımdan dolayı eğer bundan sonra göstereceğim fırçaya bundan önce sahip olmuş olsaydım kesinlikle bu fırçayı almazdım. Yani bunu severek kullananlar evet var ama ben dediğim gibi benim, ben de birazcık bu e, eski aşkını, şevkini yitirdi. Çok sevdiğim ve gerçekten de bayılarak kullandığım, kesinlikle de herkese tavsiye ettiğim bir fırça. O da Real Techniques'in Setting Brush'ı. İnanılmaz güzel bir aydınlatıcı uygulaması yapan fırça. Şöyle ki az önce gösterdiğimde e, bunu buraya bıraktığımda bakın ne kadar büyük bir alan kaplıyor. Ne kadar böyle lap diye bırakma ihtimali var. Bunun burada siz nereye götürürseniz orada kalabilecek bir yapısı var. O yüzden bu fırçayı çok seviyorum. Kılları e, tam şey boyutta değil. E, her, her yerde aynı boyutta olan fırçalardan değil. Yine e, ara ara farklı kıl boyutları var. Ama tamamen yuvarlak bir yapıda değil. Hafiften böyle elips gibi değişik bir şey işte. Burnumun üzerine çok güzel aydınlatıyor. Ucunu, dudak üzerimi, elmacık kemiğimi, alnıma doğru olan yeri. Zaten genelde gözüme bunu böyle sürüp aydınlatıcıyı üstüne bronzer çekip hemen okula gittiğim zamanlarda da kullanıyorum. Yani kısacası bu fırça benim gerçekten vazgeçilmez fırçalarımdan bir tanesi. Eğer indirimlerde yakalarsanız, ki sürekli zaten online olarak alışveriş yaptığınız yerlerde bunlar indirime giriyor. Girdiği zaman bence kesinlikle almanız gereken bir fırça diye düşünüyorum. Şimdi gelelim süngerlere. Bütün fırçalarım bu kadardı benim. Süngerlerim, aslında süngerlerim diyorum ama iki tane süngerim var. Şimdi ben size süngerlerimi ikisini de aynı anda göstermeye <laughs> karar verdim. Bir tanesi ıslak, bir tanesi kuruken göstermek istedim. Bu Beauty Blender. Bu da Real Techniques'in mucizevi makyaj süngeri. Şöyle bir e, şeyden bahsetmek istiyorum. Ben ikisini de çok seviyorum. Çünkü Beauty Blender'dan önce ben Real Techniques'in bu süngerini almıştım. Ve bunu aldığım zamanlarda e, bana inanılmaz derecede kalın fondötenlerin yapısını çok böyle rahat bir şekilde yayarak uyguladığı için çok sevmiştim. Real Techniques'te şöyle bir e, güzellik var. Beauty Blender'ın alt kısmının böyle sanki kırk beş dereceden çat diye kesilmiş hali gibi. O yüzden bununla kontür uygulaması, e, krem kontür uygulaması çok güzel yapılabiliyor. Ayrıca gözaltı kapatıcınızı e, uygularken de bu kısmı size eğer şiş geliyorsa alt kısmını bu şekilde kullanarak çok güzel bir şekilde yayabiliyorsunuz. Ayrıyeten de e, fondöteni yayarken şu alt kısmı düz olduğu için burası böyle çok güzel cildinize oturuyor. Şöyle şöyle yaydığınız zaman e, daha geniş bir alana hükmedebiliyorsunuz. Ama Beauty Blender'ın şöyle bir güzelliği var. Ürünü daha kolay yayıyor. Muhtemelen daha çok emiyor çünkü daha çok gözenekli bir yapısı var. Beauty Blender ona bir tık daha e, gözenekli kaçıyor. Yani Real Techniques'e Öf, konuşamadım. Real Techniques'in gözenekli yapısı Beauty Blender'a göre daha az. Ee, daha sık bir sünger ama yumuşaklıkları neredeyse aynı diyebileceğim kadar. Birbirine yakın. Beauty Blender'ın ama dediğim gibi bir tık daha uygulamasını seviyorum. Yani evet tamam, bununla böyle pat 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 hemen uygulama yapabiliyorum ama uyguladığım fondöteni Beauty Blender bir tık daha iyi uyguluyormuş gibi geliyor bana açıkçası. Bununla dediğim gibi ikisi de aslında birbirine eş e, süngerler olabilir. Daha önce farklı sünger kullanmadım. Eklips'in süngerleri var. H and M'in süngerlerini inanılmaz derecede merak ediyorum. Onlara bakmak istiyorum. Ama şu anlık sadece bu ikisini yorumlayabildiğim için açıkçası şu şöyledir, bu böyledir diye yorum yapamıyorum. Ben bu ikisini kullanıyorum. İkisinden de çok memnunum. Öğrencilik hali. E, her zaman Beauty Blender belki alamam ama Real Techniques indirimlere girdiğinde işte yirmi liraya, yirmi beş liraya falan düşüyor. O zamanlarda alınabilir. Bir de şöyle bir dipnot geçmek istiyorum ki bu size çok uzun bir zaman gelebilir belki ama Real Techniques'in bu süngeri bende ortalama on beş aydır falan var galiba. Uzun bir süreç, farkındayım ama taş gibi. Sadece sabahtan beri konuşurken şöyle tutup parmağımla tıkadığım yerde ufak bir yırtık var. <laughs> Bu yırtığı saklamaya çalışıyordum. Bunun sebebi süngerimi yıkarken tırnağım kırılmıştı benim. Şöyle cırt diye burayı yırtmış. Ben de orayı koparmaya çalışırken daha da böyle büyük bir alanı kapsayarak yırttım. Onun haricinde taş gibi duruyor. Gerçekten e, bazı yerlerine böyle ufak ufak e, yırtıcıklar var. Yırtıkçıklar var. Yırtıcık neyse. Yırtıkçıklar var. Böyle küçük küçük noktacıklar var. Ama kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Sağlık açısından çok hijyenik mi? Ondan çok emin olamamakla beraber hala kullanmaya devam ediyorum. Beauty Blender'sa ortalama sekiz aydır falan bende. sekiz dokuz aydır. Sanırım bunlar altı ayda bir ya da üç ayda bir de olabilir. İnanın bilmiyorum. üç ayda bir de değiştirilebilir bir yapıdalar galiba hijyenik açısından ama ben bunları hala değiştirmedim. Sanırım bu videodan sonra değiştireceğim. Öğrencilik hali, yapacak bir şey yok. Ve gördüğünüz gibi bütün fırçalarımı ve süngerlerimi sizlerle paylaştım. Umarım burada kullanabileceğiniz ya da aklınızda acaba alsam mı almasam mı diye düşündüğünüz fırçalar ya da süngerler varsa işte onlara yardımcı olabilmişimdir. Bu fırçaların hani fiyatları çok böyle yüksek değil ama çok alçak da değil. O yüzden indirimleri bekleyerek alışveriş yapmanızı öneriyorum kesinlikle ben. Çünkü ben burada gördüğünüz bütün fırçaları indirimde aldım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Elimde neden bu sünger var? Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.